Timsahlar, doğanın kusursuz avcıları. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere doğanın en etkileyici ve korkutucu yaratıklarından biri olan timsahlar hakkında büyüleyici bilgiler sunacağım. Timsahlar, milyonlarca yıl öncesine dayanan bir geçmişe sahip, adeta yaşayan fosiller. Şimdi bu büyüleyici yaratıkları daha yakından tanıyalım. Timsahların gizemli dünyası, bir türleri ve yaşam alanları. Timsahlar tam anlamıyla doğanın krallarıdır. Üç ana timsah türü vardır. Nil timsahı, Crocodylus niloticus, Amerika timsahı Crocodylus ve devasa tuzlu su timsahı Crocodylus porosus. Bu devasa sürüngenler Afrika'nın vahşi nehirlerinden Amerika'nın sıcak bataklıklarına kadar uzanan geniş bir coğrafyada yaşarlar. Onlar, suların sessiz avcıları olarak bilinirler ve genellikle göllerde, nehirlerde, mangrov bataklıklarında ve tuzlu su bölgelerinde bulunurlar. 2. Efsanevi fiziksel özellikleri. Timsahlar adeta doğanın yarattığı zırhlı tanklar gibidir. Uzun ve kaslı vücutları, kalın ve dayanıklı derileriyle adeta yenilmezdirler. Çeneleri bir çelik mengeneyi bile ezebilecek kadar güçlüdür. Bilim insanları timsahların çene basıncının 3700 psi, pound per inch olduğunu söylemektedir ki bu bir köpek balığınınkinden bile daha güçlüdür. Keskin dişleri ve güçlü çeneleriyle avlarını kolayca yakalar ve parçalarlar. Beslenme alışkanlıkları. Timsahlar gerçek birer ölüm makineleridir. Etobur olan bu yırtıcılar balıklardan kuşlara, memelilerden diğer sürüngenlere kadar geniş bir av yelpazesine sahiptir. Onların avlanma stratejisi gerçekten akıllara durgunluk verecek cinstendir. Pusuya yatmak, timsahların en sevdiği avlanma yöntemidir. Saatlerce, hatta günlerce hareketsiz kalarak avlarının yaklaşmasını beklerler. Sonrasında ise ani ve ölümcül bir saldırıyla avlarını yakalarlar. 4. Üreme ve yavruların büyüleyici dünyası. Timsahlar, üreme dönemlerinde adeta birer doğa mucizesi sergilerler. Dişi timsahlar yuvalarını özenle hazırlar ve yumurtalarını güvenli bir yere gömerler. Bu dönemde annelik içgüdüleri devreye girer ve yumurtalarını yırtıcılardan korumak için büyük bir titizlik gösterirler. Yavrular yumurtadan çıktığında anneleri tarafından dikkatle korunur ve bakılır. Minik timsahlar annelerinin güvenli rehberliğinde büyürler ve doğanın acımasız dünyasında hayatta kalmayı öğrenirler. 5. Tehditler ve koruma çabaları. Ne yazık ki bu muazzam yaratıklar bile insan faaliyetleri yüzünden tehdit altındadır. Habitat kaybı, yasa dışı avcılık ve iklim değişikliği timsah nüfusunu tehlikeye atmaktadır. Ancak dünya genelinde yürütülen koruma programları sayesinde timsahların nesillerinin devamı için umut vardır. Birçok koruma alanı ve üreme programı bu antik yırtıcıların korunmasına yardımcı olmaktadır. Sonuç: Timsahlar, doğanın en etkileyici ve güçlü yaratıklarından biridir. Onların yaşama şekilleri, avlanma taktikleri ve inanılmaz dayanıklılıkları doğanın ne denli şaşırtıcı ve muhteşem olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Doğayı ve bu eşsiz yaratıkları korumak, gelecek nesillere bırakabileceğimiz en değerli miraslardan biridir. Bu yüzden timsahlar hakkında daha fazla bilgi edinmeye ve onları korumak için elimizden geleni yapmaya devam edelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu türden daha fazla heyecan verici içerik görmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.